Ondan Yayından Go Live ne oldu?
Ondan sonra diğerleri.
Mention bir dakika, yanlış yere bastım. Guest nerede guestler? Heh. Guest'e geldim. Ruhi.
Fanları da yazıyor altına sürekli Ruhi'ye bağlı, Ruhi bağlı.
Ruhi'nin fanları özellikle. Ruhi hoş geldin.
Selam. Hoş bulduk. Merhaba. Nasılsın?
İyi kardeşim, sen nasılsın?
Teşekkürler. Seni burada görmek güzel.
Güzel bir fan. He?
Seni internette görmek güzel.
Teşekkür ederiz vallahi. Ben de yani şu an bakıyorum ikimiz ekran ikiye bölündü ama <laughs> benim ekranda hiç yer yok. Senin bütün arkan İnternette kendimi çok beğenmedim şu an.
Evet.
Dur senin gibi gözükeyim ben de değil mi? Güzel. Abi ne kadar çok fanın var senin ya. Sürekli diyorlar Ruhi bağla, Ruhi bağla. He?
Evet. Benim YouTube kanalım var. Orada 750 bin tane abonem var. YouNow'da da bayağı aktifim. Oradan bayağı insan yazıyor olabilir.
Ya biliyorum YouTube kanalını. Peki ne yapıyorsun?
Aha.
Keyifler yerinde mi?
Keyifler harika ya. Süper. İşte video çalışmaları vesaire devam ediyoruz.
Senle bir böyle bir toplanacağız biz ha. Öyle bir işte jetona gelecekmişsin galiba. Bir toplanalım, bir konuşalım, bir şey de yapalım.
Evet. Konuşalım.
Yani konuşalım.
Aynen aynen. Benim de aklımda çok güzel projeler var.
Valla. Mesela bir tanesi buradan anlatmak ister.
Evet.
İzleyicilerimize paylaşmak ister misin? <laughs>
Paylaşmak isterim. Ben kısa video yapıyorum ya internette.
Hı.
İşte, videolar çok farklı görünebiliyor ve insanların kafalarında çok farklı soru işaretleri oluşturabiliyor. İşte en güçlü nükleer bombayı ayağa atarsak ne olur diye bir videom var. O videoyu işte, yayınlarken şöyle
Çok pardon. Bir gidiyor geliyor Ruhi ya. Bir onu bir bakalım.
Nasıl?
Biraz bilgisayara yaklaşsana ya. Senin sesin bir gidip geliyor Ruhi ya bana. Heh.
tamam tamam.
Heh. Tamam şimdi süper oldu.
E, güzel kısa, evet evet, benim kafamda ben de şöyle yaptım ben de.
Senin kafan da büyüdü şu an. <laughs> Yok. Ha, süper. Tamam, öyle. Kafa kafaya düşünüyoruz.
Şey evet evet.
Hı.
Ya güzel kısa videolar yapıyorum. İşte en güçlü nükleer bombayı ayağa atarsak ne olur veya mı hızlı yoksa Greyhound köpek mi hızlı vesaire.
Projeyi anlatınca sansür mü koyuyorsun? Ben onu anlamadım. Tam projeyi anlatırken <laughs> ses kesiliyor ya. Hani gizliyor musun sana değil mi? Tam anlatırken oluyor. Ben seni dedi yapıyorum falan gibi bir şey oluyor.
Evet.
Bence bu gizemi de çözmeli. Bir sürü gizem çözüyor çünkü kanalında.
Evet. Bu gizemi de çözmelisin. Şu an sen niye projeni anlatırken ses kesiliyor? Bu gizemi çöz bize.
Acaba neden?
Bakalım.
<laughs> Bilmiyorum.
Ya yüz yüze görürsek daha iyi olur ya. Çok detaylı projeler.
Olur olur, konuşuruz konuşuruz tabii.
Evet.
Burayı böyle aktif bir şekilde kullanmak istiyorum ben de. Senden de bir şeyler öğrenelim ya.
Tabii.
İnternet dünyasının çok şey değilim ben. Biliyorsun yani televizyon dünyası.
Evet.
Öğret yani böyle şeyleri.
İnternet şey ya çok yaygınlaştı yani. YouTube artık çok farklı bir noktada. YouNow var işte, çok farklı farklı etkileşimler yakalanabiliyor. Ve insanlar internetten sevdiği insanları takip etmeye bayılıyor. Telefondan özellikle. Mesela benim YouTube kanalımdaki izlenmelerin %50'si telefondan geliyor. Yani insanlar her an iletişim güzel etkileşimler yakalanabiliyor internet.
Sen normalde ne yapıyorsun iş olarak?
Normalde YouTube kanalım var. Orada reklamlar pazarlıyorum, reklamlar satıyorum.
Ha.
Öyle işte içerik üreticisi.
Yani bir yandan böyle yani normal hayatta yani tamamen hayatın internet yani. Bütün kazancın her şeyini orada.
Aynen, aynen. Evet. 3 senedir bir şey geliştiriyorum.
Şu an iş oraya geldi mi yani? İnsan hayatını tamamen oradan kazanabiliyor mu?
Evet. Ya herkes için mümkün olmuyor ama işte çok fazla emek lazım.
Ama sen
Ben 3 senedir yapıyorum.
ha,
İşte son bir senedir sadece full time bununla ilgileniyorum. Ben Hindistan'daydım. Yazılım mühendisi olarak çalışıyordum. Onu bıraktım, geldim işte buraya. Buna odaklanmak için.
süpermiş abi ya. Gerçekten bir şey böylese matbaanın bulduğu gibi bir şey ya. Böyle iş nerelere gidecek çok merak ediyorum. Yani baksana şu an mesela millet bar bar var.
Evet, bar gönderin arkadaşlar. Like, like mesela şu an 4000.
Bu bar diye Ruhi, ben barı bilmiyorum. Bar ne?
Efendim
Bar ne?
bar hediye, hediye yani.
Anlatsana bana.
Hediye onun internet.